Merhabalar, ben Profesör Doktor Mesut Polat, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün sizlere idrar kaçağı ile ilgili bilgilendirme yapacağım. İdrar kaçırma, idrar torbasının üzerindeki kontrolün kaybına bağlı olarak istem dışı idrar kaçırmadır. En büyük risk faktörleri gebelik, doğum, menopoz, kronik enfeksiyonlar, diyabet ve obezite en önemli risk faktörlerini oluşturuyor. Dört tip idrar kaçırma var. Bunlardan birincisi ani sıkışmayla beraber meydana gelen idrar kaçağıdır. Urge inkontinans olarak tanımladığımız durum. İkincisi taşma inkontinans olarak bilinen idrar yaptıktan sonra idrar torbasının yeterli boşalamamasına bağlı olarak meydana gelen idrar kaçırmadır. Üçüncüsü öksürünce, aksırınca, hapşırınca meydana gelen idrar kaçağı stres inkontinans olarak tanımlanmaktadır. Dördüncüsü ise ani sıkışmayla beraber öksürünce, aksırınca kaçan idrar mix tip olarak tanımlanan idrar kaçırma tipidir. Kadınlarda idrar kaçağı yaklaşık olarak 35 yaşın üzerinde neredeyse %50 oranında görülmekte. Neredeyse yarısı stres inkontinans dediğimiz öksürünce, aksırınca kaçan idrar olarak tanımlanmaktadır. Tedavisi genelde 3 temel öğe üzerinde olmaktadır. Bunlardan birincisi davranışsal. Davranışsalda pelvik taban kas egzersizi olarak bilinen Kegel egzersizinin yapılması. İkincisi ise mesane alışkanlığıdır. Belirli aralıklarla idrara gitmek, zaman içerisinde de bu idrar yapma aralığının açılarak meydana gelen bir davranışsal tedavidir. İkincisi ise medikal tedavidir. Özellikle mesane fonksiyon bozukluğu olarak tanımlanan taşma ve urge inkontinansta uygulanan tedavi şeklidir. Stres inkontinansta ise tedavi temelde cerrahidir. Cerrahi olarak idrar torbasının boyun kısmından kaynaklanan hipermobilite dediğimiz durumun ortadan kaldırılmasıdır. Bunun için de mesh dediğimiz bazı askı materyalleriyle idrar torbasının boynunun hipermobilitesini ortadan kaldırma üzerine kurulan bir tedavi şeklidir. Bunun haricinde urge inkontinans olarak bilinen idrar kaçağında botoks bir tedavi yöntemidir. Veya stres inkontinansta üretra dediğimiz idrar borusu, idrar torbası çıkış borusunun etrafına bazı madde enjeksiyonları yaparak mobilitenin ortadan kaldırılması bir diğer tedavi yöntemidir. Lazer de uygulanabilir. Özellikle hafif idrar kaçaklarında uygulanan bir tedavi yöntemidir. Tedaviyi belirleyen en önemli kavram ise hastanın şikayetleridir aslında. Yapılan muayenede idrar kaçak tipinin belirlenmesi tedavinin şeklini belirleyen en önemli kavramdır. İdrar kaçağı tedavi sonrasında bu durumun nüksü söz konusu olabilir mi? Yapılan tedaviye bağlı olarak meydana gelmekte. Genelde kronik durumlarda urge ve Taşma inkontinans dediğimiz durumlarda tedavi uzun sürmelidir. Aynı zamanda kas güçlendirici hamleler yaparak bu şikayetlerin uzun vadede ortadan kaldırılması amaçlanır ama tedavi süresi genellikle çok uzun zaman alır. Stres inkontinans tedavisindeki cerrahi tedavi genelde başarı oranı yüksektir. Çünkü vücuttan emilmeyen bir mesh dediğimiz bir parçanın konulması üzerine tedavi şekillendiği için genelde başarısı çok çok uzun sürelidir. Pelvik taban kas güçlendirmesinde Kegel egzersizi olduğu gibi manyetik oturma sandalyeleri de tedavide kullanılabilmektedir. Burada temel amaç idrar kaçağına sebebiyet veren, özellikle davranışsal problemlerden kaynaklanan idrar kaçağını manyetik sandalye ile kontrol altına almak mümkündür. İdrar kaçağını azaltmanın en önemli yollarından biri davranışsaldır. Aslında kişi muhakkak mesane alışkanlığını düzenli bir şekilde yapmalıdır, düzenli tuvalete gitmelidir. İdrarı olmasa bile düzenli tuvalete gidip zaman içerisinde tuvalete gidiş aralığını açmalı. Bu en önemlisi, durduğu yerden Kegel egzersizini yapmak, idrar kaçağını azaltma açısından normal, fizyolojik her insanın yapabileceği bir davranışsal durumdur. Bu sefer idrar kaçağını arttıran önemli kavramlardan biri tabii ki davranışsal olarak bazı şeylere dikkat edilebilir. Nedir bunlar? Kilo alımı engellenmelidir. Kişi kiloluysa zayıflamalıdır. Şeker hastalığı varsa bunun kontrol altında tutulmalıdır. Kahve tüketimi muhakkak azaltılmalıdır. Bu gibi davranışsal yöntemlerle de idrar kaçağı kontrol altına alınabilmektedir. İdrar kaçırmanın en önemli tedavi yöntemlerinden biri davranışsaldır. Kişi muhakkak suretle yaşam tarzına dikkat etmeli. Yaşam tarzına dikkat edilmeye rağmen idrar kaçağı devam ediyorsa idrar kaçağın tipine göre tedavi şekli belirlenmelidir. Tedaviyi belirleyen en önemli kavram kişinin şikayetleridir. Şikayetine göre tedavi ona göre şekillenmektedir. Dolayısıyla herkesin idrar kaçağı tipine göre tedavi farklıdır. Sağlıklı günler dilerim.